Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, yirmi ikinci lemada e, Bediüzzaman'a sorulan e, sorular var. Ona, onun verdiği cevaplar var. Bunlardan e, ikisini okumuştuk soru cevap olarak. Şimdi üçüncü işaret Mağlatalı divanecesine bir sualle başlıyor. Yani Mağlatalı e, böyle bazı sorular, hani aldatma soruları olur. Öyle aldatmaca bir e, hem de divanece bir soru olarak nitelendirdiği soru bakalım ne? Bir kısım ehli hüküm diyorlar ki. Ehli hüküm ne? Yani e, devlet, devletin e, yetkili kişileri. Madem sen bu memlekette duruyorsun, bu memleketin cumhuri kanunlarına, değil mi? Bu vatanda yaşıyorsun, bu memlekette duruyorsun, cumhuri kanunlara inkiyat etmek, yani kanunlara uyman lazım, boyun eğmen lazım. Lazım gelirken sen neden inziva perdesi altında, inziva, yani böyle e, halktan, e, sosyal hayattan koparak kendini o kanunlardan kurtarıyorsun. Yani münzevileri kapsamaz diyor sizin kanunlarınız. İnziva perdesi altında kendini o kanunlardan neden kurtarıyorsun? Ez cümle, nedir o kanunlar mesela? Şimdiki hükümetin kanununda vazife haricinde vazifesi, yani resmi vazifesi olanlar, değil mi? Kaymakam, vali, efendim, e, imam gibi. E, vazife haricinde bir meziyeti, bir fazileti kendine takıp onunla bir kısım millete tahakküm edip nüfuzunu icra etmek müsavat esasına istinad eden, yani eşitliğe dayanan, Cumhuriyetin bir düsturuna münafidir, terstir. <clears throat> Sen neden vazifesiz olduğun halde, yani resmi bir görevin yok, buna rağmen elini öptürüyorsun, halk beni dinlesin diye hot furuşane bir vaziyet takınıyorsun. Yani kitaplar yazıyorsun, onları e, çoğalttırıyorsun, değil mi? Böyle. Seni hoca olarak görüyorlar. Bunları niye kabul ediyorsun? El cevap.
Kanunu tatbik edenler evvela kendilerine tatbik ettikten sonra başkasına tatbik edebilirler. Siz kendiniz kendinize tatbik etmediğiniz bir düsturu başkasına tatbik etmekle herkesten evvel siz düsturunuzu, kanununuzu kırıyorsunuz ve karşı geliyorsunuz. Çünkü bu müsavat-ı mutlaka kanununun bana tatbikini istiyorsunuz. Mutlak eşitlik. Yani resmi vazifesi olmayanlar e, e, hiçbir şeye, statüye sahip olmayacaklar. Yani kendilerine e, hoca denilmeyecek, efendim e, insanlara e, karşı bir e, yani Bediüzzaman'ın yaptığı tebliğ görevi gibi bir e, görevi yerine getirmeyecekler. Böyle kendilerini sıradan birisi olarak görecekler. Güya böyleymiş yani kanunları. Evet. E, Bediüzzaman onlara diyor ki siz önce bunu kendinize uygulayın. Herkesten evvel siz düsturunuzu, kanununuzu kırıyorsunuz ve karşı geliyorsunuz. Çünkü bu müsavat-ı mutlaka kanununun bana tatbikini istiyorsunuz. Ben de derim, ne vakit bir nefer, bir müşirin makam-ı içtimaisine çıkarsa ve milletin o müşire karşı, yani er, mareşale karşı gösterdikleri hürmet ve teveccühe iştirak ederse ve onun gibi o teveccüh ve hürmete mazhar olsa, değil mi? Ere gösterilecek saygıyla, hürmetle mareşale gösterilecek biri olur mu? Ee, olursa veyahut o müşir, o maraşal, o nefer gibi adileşirse, yani sıradan, adi burada sıradanlaşırsa demek, sıradan halktan birisi haline gelirse ve o neferin sönük vaziyetini alırsa ve o müşirin vazife haricinde, o müşirin vazife haricinde hiçbir ehemmiyeti kalmazsa, hem eğer en zeki ve bir ordunun muzafferiyetine sebebiyet veren bir erkan-ı harp reisi, yani Genelkurmay Başkanı, en aptal bir neferle teveccüh-ü âmmede, halkın teveccühünde ve hürmet ve e, muhabbette müsavata girerse, yani eşitlenirse, o vakit sizin bu düsturunuz, bu müsavat kanununuz hükmünce bana şöyle diyebilirsiniz. Kendine hoca deme, hürmeti kabul etme, faziletini inkar et, hizmetçine hizmet et, dilencilere arkadaş ol.
Eğer deseniz bu hürmet ve makam ve teveccüh vazife başında olduğu vakte mahsustur. Vazife başında e, olduğu vakte mahsustur ve vazifedarlara hastır. Yani vazife, resmi vazifeli olanlara has. Sen vazifesiz bir adamsın. Vazifedarlar gibi milletin hürmetini kabul edemezsin. Yani millet sana sevgi gösterir, hürmet eder bile sen bunları kabul edemezsin. El cevap, eğer insan yalnız bir cesetten ibaret olsa ve insan dünyada la yemutane daimi kalsa ve kabir kapısı kapansa ve ölüm öldürülse, o vakit vazife yalnız askerlik ve idare memurlarına mahsus kalırsa, yani resmi vazifelere e, mahsus kalırsa, sözünüzde dahi bir mana olurdu. Fakat madem insan yalnız cesetten ibaret değil, cesedi beslemek için kalp, dil, akıl, dimağ koparılıp o cesede yedirilmez. Onlar imha edilmez. İnsanı insan yapan yönler bunlar çünkü. Onlar da idare ister. Değil mi? Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin öbür tarafındaki endişe-i istikbal her ferdin en mühim meselesidir. Ne var ölümün ötesinde? Bizi bekleyen bir yeni hayat var mı? Varsa e, oradaki mutluluğu nasıl kazanabiliriz şeklinde bir endişe, bir kaygı her ferdin en mühim meselesidir. Elbette milletin itaat ve hürmetine istinad eden vazifeler yalnız milletin hayatı dünyeviyesine ait içtimai ve siyasi ve askeri vazifelere münhasır değildir. <clears throat> Yani sizin yaptığınız resmi vazifeler değil. Bir de manevi vazifeler var herkesin, değil mi? Sorumlu olduğu, her müminin yerine getirmesi gereken, Allah'ın verdiği, müminlere, insanlara verdiği görevler var. Şimdi ezberlenecek bir cümle söylüyor. Evet, yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi. Eskiden vesika verilirdi yani şimdiki ülkeden ülkeye pasaport çıkarıyoruz ya. İşte pasaport memurları falan gibi vesika e, vermek. Yani yolculuk izni, seyahat izni anlamına geliyor. Bu resmi bir belge.
Detayını bilmiyorum ya, ne zamanlar uygulandı, nasıl uygulandı ama böyle bir vazife varmış. Yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi ebed tarafına giden yolculara da hem vesika hem o zulümatlı yolda nur vermek öyle bir vazifedir ki hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. Hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. <clears throat> Hangi vazife? Efendim, ebed tarafına giden yolculara nur vermek. Yani o zulümatlı yolda e, nur vermek vazifesi hiçbir vazifenin o kadar ehemmiyetli olmadığı bir vazifedir. Böyle bir vazifenin inkarı. Yok canım, böyle bir vazife yok ya. Sen ne yani? Ahiret yolcularına nur vermek. Değil mi? Kabirlerini aydınlatacak, sonsuz hayata onları hazırlayacak, önlerini aydınlatacak. Değil mi? Nur vermek yani işte nurcu tabiri buradan geliyor. Yani nurcu denmiş. Risale-i Nur eserleri böyle bir iman nuru veriyor ya. Böyle bir vazife yok, sen nereden çıkarıyorsun bu vazifeyi e, derseniz, bu vazifeyi inkar ederseniz o zaman ölümü inkar edin yani. Ölümü inkar edin. Böyle bir vazifenin inkarı ölümün inkarıyla ve her gün el mevtü hakkun davasını cenazelerinin mührüyle imza edip tasdik eden otuz bin şahidin şehadetini tekzip ve inkarla inkar etmekle olur. <clears throat> Şimdi iki yüz bin e, şahit var. Cenazeleriyle ölüm haktır gerçeğini mühürlüyorlar. Altına imza atıyorlar. Cenazeleriyle atılan bir imza bu. Efendim böyle bir, değil mi, olayı, gerçeği nasıl inkar edersiniz? Madem manevi hacat-ı zaruriyeye, zaruri <clears throat> ihtiyaçlara istinad eden manevi vazifeler var ve o vazifelerin en mühimmi ebed yolunda seyahat için pasaport varakası ve berzah zulümatında kalbin cep feneri ve saadet-i ebediyenin anahtarı olan imandır ve imanın ders ve takviyesidir. Elbette o vazifeyi gören ehli ma- e, marifet herhalde küfran-ı nimet suretinde kendine edilen nimet-i ilahiyeyi Yani o vazifeyi yapabilmesi için Allah'ın kendisine verdiği nimetleri, manevi nimetleri ve fazileti imaniyeyi hiçe sayıp sefihler ve fasıkların makamına sukut etmeyecektir. Kendini aşağıların bid'alarıyla, sefahetleriyle bulaştırmayacaktır. İşte beğenmediğiniz ve müsavatsızlık zannettiğiniz inziva bunun içindir. Yani bunun için ben dünyayı terk ettim diyor. Değil mi? Dünyaya arkamı çevirdim diyor. <clears throat> Çünkü her insanın kazanıp kaybedeceği dünya kadar ebedi bir mülk var. Onu kazanıp kaybetme davası herkes için en büyük dava. İşte dördüncü meselede açıkladığı e, gibi dünya savaşından daha önemli bir mesele bu mesele. E, o açıdan bu meseleyi kazanmak ve kazandırmak için, değil mi? Bu da çünkü e, böyle dünyaya arkanı çevirerek, dünyaya tenezzül etmeden e, bütün mesaini buna teksif ederek tam olabiliyor. Ben de onun için böyle beğenmediğiniz inziva bunun içindir. <clears throat> İşte bu hakikatle beraber beni işkenceyle taciz eden, sizin gibi enaniyette ve bu kanunu müsavatı kırmakta, yani o eşitlik kanununu önce kendinize uygulayın dedi ya, onu kırmakta firavunluk derecesine derecesine ileri giden mütekebbirlere karşı demiyorum. Çünkü mütekebbirlere karşı, yani kendini büyük gören kibirlilere karşı tevazu, tezellül zannedildiğinden, yani zillete düşmek, onursuzluk olarak algılandığından tevazu etmemek gerektir. En Allah'ın hoşuna giden zalimin yüzüne savrulan sözdür. Değil mi? Orada tevazu olmaz. <clears throat> E onlara demiyorum. Belki ehli insaf ve mütevazi ve adil kısmına derim ki ben felillahilhamd kendi kusurumu, aczimi biliyorum. Değil Müslümanlar üstünde mütekebbirane bir makamı ihtiram istemek, yani bir hürmet makamında kendimi görüp hürmet istemek, belki her vakit nihayetsiz kusurlarımı, hiçliğimi görüp istiğfarla teselli bulup halklardan ihtiram değil dua istiyorum.
Hem zannederim benim bu mesleğimi, benim bütün arkadaşlarım biliyorlar. Yalnız bu kadar var ki, Kur'an-ı Hakîm'in hizmeti esnasında ve Hakaik-ı İmaniye'nin dersi vaktinde o hakaik hesabına, o hakikatler, Kur'an hakikatleri hesabına ve Kur'an şerefine o makamın iktiza ettiği izzet ve vakar-ı ilmiyeyi, ilmi vakarı, yani ciddiyeti ders vaktinde muhafaza edip başımı ehli dalalete eğmemek için o izzetli vaziyeti muvakkaten takınıyorum. Zannederim ehli dünyanın kanunlarının haddi yoktur ki bu noktalara karşı çıkabilsin. <clears throat> Evet. <clears throat> Ya bizim e, bu on altıncı mektupta verdiği bir cevap daha var. Burada yok ama yani e, vazifeli insanlar var. Kendi e, işte diyanet görevlisi hocalarımız var, imamlarımız var, vaizlerimiz var, müftülerimiz var. Yani dini bunlar anlatıyor. Şimdi de bu çünkü söylemler e, yaygınlaştı. Değil mi? Ya sen vazifesiz birisisin yani. Gerçi üstad sizin diyor e, o e, diyanet heyetiniz yani e, resmi makamlar bana e, zamanında verdiler yani e, umumi e, vaizlik, imamlık vesikasını verdiler. Öyle bir iznim de var ama diyor. Olmasa bile hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Yani sadece birileri, belli makamlar onu tekelinde bulunduramaz. Hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. Sınırlamayı kabul etmez. Yani hakikat, hak herkesin malıdır yani. Herkes sahip çıkar, öğrenir, yaşar, anlatır. Değil mi? Ee, illa bu işler resmi olacak, gayri resmi olmasın diye gayri resmi olanların önünü kesmek e, ne olur? Hakikati kendi tekeline hapsetmek olur. Tekeline almak olur. Bu da çok büyük bir yanlışlık olur diye on altıncı <clears throat> mektupta böyle bir ilave de yapıyor bu soruya cevap olarak. <clears throat> Şimdi <clears throat> son bölüm kaldı. Onu da hızla okuyarak bitiriyorum. Cai hayret bir tarzı muamele. Yani hayret verici bir muamele tarzı kendisine yapılmış. Muamele tarzını burada örnek veriyor. Malumdur ki her yerde ehli marif, marifet ve ilim noktasında muhakeme eder.
Nerede ve kimde marifet ve ilmi görse meslek itibariyle ona karşı bir dostluk ve hürmet besler. Hatta düşman bir hükümetin bir e, profesörü bu memlekete gelse ehli marif onun ilim ve marifetine hürmeten onu ziyaret ederler ve ona hürmet ederler. Halbuki İngiliz'in en yüksek meclisi ilmiyesinin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualin cevabını Meşihat-ı İslamiye, yani son devrin ilim akademisi, e, şimdiki Diyanet İşleri, e, Din İşleri Yüksek Kurulu gibi Osmanlıların son zamanında e, oraya kendi e, talep etmemiş, yani Enver Paşa'nın e, teklifiyle aza tayin edilmiş Bediüzzaman. Efendim, onu hatırlatıyor. Meşihat-ı İslamiye'den sonra İngilizlerin sorduğu altı sualin cevabını da Bediüzzaman'a demişler, sen bir cevap ver diye. Demek ki onu yetkili görmüşler. İlim, e, ilmi yeterlilik açısından en güzel cevabı onun vereceğini düşünerek o heyet Darülhikmetül İslamiye Bediüzzaman'a e, cevap vermesini istemiş. Evet, Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualin cevabını altı yüz kelimeyle Meşihat-ı İslamiye'den istedikleri zaman bura marifetinin hürmetsizliğine uğrayan bir ehli marifet o altı suale altı kelimeyle mazharı takdir olmuş, takdire mazhar olmuş bir cevap veren ve ecnebilerin en mühim ve hükemaların en esaslı düsturlarını hakiki ilim ve marifetle, düsturlarını hakiki ilim ve marifetle e, muaraza edip galebe çalan ve Kur'an'dan aldığı kuvvet ve marifet ve ilme istinaden Avrupa filozoflarına meydan okuyan ve hürriyetten altı ay evvel İstanbul'da hem ulemayı ve hem de mekteplileri münazaraya davet edip kendisi hiç sual sormadan suallerine noksansız olarak <clears throat> doğru cevap veren ve bütün hayatını bu milletin saadetine hasreden ve yüzer risale o milletin Türkçe olan lisanıyla neşredip o milleti tenvir eden, ana dili Türkçe değil ama eserlerini Türkçe yazmış e, ve e, Türkleri e, aydınlatmış. Hem vatandaş, hem dindaş, hem dost, hem kardeş bir ehli marifete karşı en ziyade sıkıntı veren ve hakkında adavet besleyen ve belki hürmetsizlik eden bir kısım maarif dairesine mensup olanlarla az bir kısım resmi hocalardır.
Evet, burada kendini kastediyor ama şöyle bir dipnot da var. Yeni Said diyor ki şu makamda eski Said'in iftiharkârane söylediği şu sözlere ben iştirak etmiyorum. Bu risalede sözü ona verdiğim için susturamıyorum. Enaniyetlilere karşı bir parça enaniyetini göstersin diye sükût ediyorum. <clears throat> İşte gel bu hale ne diyeceksin? Hani, hani resmi makamdakiler karşı çıkıyor. Resmi makamdakiler, devlet yetkilileri değil mi? Ama bazı e, alimleri, müftüleri, efendim şeyhleri de devreye koymuşlar yani. Hocalara e, itiraz ettirmişler, onları kullanmışlar. Halbuki onlar e, değil mi? Dost olmaları lazım yani. Hoca hocaya dost olması lazım, destek olması lazım. Kaldı ki bu kadar onların da öğreneceği, yapamadığı şeyleri kendileri adına yapan birisine sahip çıkmaları lazım. Gelirken bunu göremeyince bunu söylüyor. İşte gel bu hale ne diyeceksin? Medeniyet midir? Maarifperverlik midir? Vatanperverlik midir? Milliyetperverlik midir? Cumhuriyetperverlik midir? Haşa, haşa, hiç, hiçbir şey değil. Belki bir kader-i ilahidir ki o kader-i ilahi o ehli marifet adamın dostluk ümit ettiği yerden adavet gösterdi ki hürmet yüzünden ilmi riyaya girmesin ve ihlası kazansın. Yani onların o düşmanlığından da böyle pozitif bir e, e, ders çıkarıyor. Çünkü diyor o kader buna izin verdi ki e, hürmet yüzünden ilmi riyaya girmesin. Yani beni riyadan koruyor ve e, daha ihlaslı olmaya sevk ediyor bu durum. Hatimeyi de okuyalım. Kendimce cayi hayret ve medarı şükran bir taarruz. Bu fevkalade enaniyetli ehli dünyanın enaniyet işinde o kadar hassasiyet var ki eğer şuuren olsaydı, yani bilinçli olarak böyle enaniyet gösterselerdi, keramet derecesinde veyahut büyük bir deha derecesinde bir muamele olurdu. O muamele de şudur. Kendi nefsim ve aklım bende hissetmedikleri bir parça riyakârane enaniyet vaziyetini onlar enaniyetlerinin hassasiyet mizanıyla hissediyorlar gibi Şiddetli bir surette ben hissetmediğim enaniyetimin karşısına çıkıyorlar. Bu sekiz dokuz senede sekiz dokuz defa tecrübem var ki onların zalimane bana karşı muamelelerinin vukuundan sonra kaderi ilahiyi düşünüp ne için bunları bana musallat etti diye nefsimin desiselerini arıyordum. Her defada ya nefsim şuursuz olarak enaniyete fıtri meyletmiş veyahut bilerek beni aldatmış anlıyorum. O vakit kader-i ilahi o zalimlerin zulmü içerisinde hakkımda adalet etmiş derdim. <clears throat> Bütün başınıza gelenler kendi ellerinizde yaptıklarınız yüzündendir diye bir ayet-i kerime meali var. Mesela onu düşünüyor yani. Başına bir şey geldiği zaman kader neden buna izin verdi? Hemen şey yapıyor, kendini sorguluyor. Burada da öyle bir ilginç sorgulama örneği ile bitirecek. Ez cümle bu yazın arkadaşlarım güzel bir ata beni bindirdiler. Bir seyrangaha gittim. Böyle kırlarda, e, sayfiye yerlerde ne veyahut ormanların içinde o atla dolaştım. Seyrangaha gittim. Şuursuz olarak nefsimde hot furuşane bir keyif arzusu uyanmakla, o bir hayat varmış yani böyle atla gezmek diye böyle nefsimde hot furuşane bir keyif arzusu uyanmakla uyandı diyor. Ehli dünya öyle şiddetli o arzumun karşısına çıktılar ki yalnız o gizli arzuyu değil belki çok iştihalarımı kestiler. Hatta ez cümle bu defa Ramazan'dan sonra eski zamanda gayet büyük kutsi bir imamın bize karşı gaybi kerametiyle iltifatından sonra kardeşlerimin takva ve ihlasları ve ziyaretçilerin hürmet ve hüsnü zanları içinde ben bilmeyerek nefsim müftehirane, nefsim iftihar ederek güya müteşekkirane perdesi altında, bazen de şükür, teşekkür perdesi altında da olabiliyormuş. Ee, teşekkür, şükür perdesi altında, güya müteşekkirane perdesi altında riyakârane bir enaniyet vaziyetini almak istedi. Demek ki böyle e, bazen tevazu perdesi altında da riyakarlık saklanmış olabilir. Nefsin çok hileleri var.
Böyle bir vaziyeti nefsim almak istedi. Birden bu ehli dünyanın hadsiz hassasiyetle ve hatta riyakarlığın zerrelerini de hissedebilir bir tarzda birden bana iliştiler. Aslında kader ilişti demek istiyor da yani onları istihdam etti. Birden bana iliştiler. Ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki bunların zulmü, yani o bana iliş, zulmen ilişmeleri bana bir vasıtayı ihlas oldu. İhlas sebebi oldu. Rabbi euzu bike min hemezati'ş şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Allahümme ya hafiz, ya hafizu, ya hayrul hafizin. İhfazni vahfaz rufekai min şerrin nefs ve şeytan ve min şerri cinni vel insan ve min şerri ehli dalaleti ve ehli tuğyan. Amin, amin, amin. Böyle bir duayla e, bitiriyor. <clears throat> Önce e, Müminun Suresinin doksan yedi doksan sekizinci ayetleri şeytandan istiazeyi, korunmayı e, ifade ediyor. Efendim, şeytanın vesveselerinden ey Rabbim sana sığınırım, onların benim yakınımda bulunmalarından da sana sığınırım. Bunu çokça okumamız lazım. Rabbi euzu bike min hemezati'ş şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Müminun Suresi doksan yedi doksan sekiz. Bunların duaya dönüşmüş şeklini de kendisi yapıyor. Allahümme ya hafiz, ey e, koruyan Allah'ım. Ya hafizu ya hayral hafizin, koruyucuların en hayırlısı olan Rabbim, ihfazni, beni koru. Vahfaz rufekai, yani arkadaşlarımı, kardeşlerimi de koru. Min şerri nefsi ve şeytan, şeytanın ve nefsin şerrinden, ve min şerril cinni vel insan, değil mi? İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanın, şeytanların şerrinden koru. Ve min şerri ehli dalaleti ve ehli tuğyan, dalalet ve tuğyan ehlinin, yani azgın insanların şerrinden de koru bizi ya Rabbi. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.